Yönetime geleli 4 sene oldu. Bu 4 senenin 3 senesini Ufuk hocamızla beraber geçirdik. Baştan beri söylediğimiz şeylerin hala peşindeyiz. Bunlar istikrar, güven, sürdürülebilirlik ve başarı. Zaten bu ilk 3 tanesini yaptığınız zaman başarıyı yakalamamız biraz daha kolay oluyor. Bunu daha önce sevgili hocamızla defalarca yaptık. Biliyorsunuz bizim taraftarımızın ve camiamızın gönlünde taht kurmuş bir hocadır kendisi. Çok da sevdiğim bir arkadaşımdır, kardeşimdir. Biz bir başka gücümüzü de taraftardan alıyoruz. Yani taraftarımızdan güç alan bir kulübüz. Taraftarımızla var olan bir kulübüz. Tüm bu organizasyonlar da taraftarımızın dışarıda başını dik tutmak için yaptığımız organizasyonlar, çalışmalar. Bu arada yönetici arkadaşlarıma da bir parantez açıp onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu ekonomik krizde evlerinin rızkını evlerinden de vakit çalarak kulübe harcıyorlar. Böyle bir konjonktürde, böyle bir ekonomik durumda yaptıkları çok büyük bir iş. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Bazıları hiçbir iş yapmadan dedikodu yapıyorlar ama onların da canı sağ olsun. Bu lafı da sokmadan edemeyeceğim izninizle. <laughs> O yüzden de hepiniz bu törene arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyorum.
Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Sevsin güzel sözleri için. Sevsin, senin de bu güzel sunumun için sana teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ve gururu dile getirmek istiyorum huzurlarınızda. Karşıyaka benim için her zaman özel bir yer oldu. Her yönettiğim maç için, her burada bulunduğum dönem için devamlı gururlandım. Aynı şekilde de burada kendimi özel hissettiğimi söylememe gerek yok. Şimdi yeniden bir planlamayla beraber yeni hedeflerin, yeni hayallerin peşinden koşacağımız için açıkçası sabırsızlanıyorum. Bu bağlamda başta başkanıma, yönetim kurulumuza, camiamıza ve elbette taraftarımıza bana gösterdikleri sevgi, bu önemli. Çünkü sporun içinde sevgi son dönemde kaybolan bir simge. Sadece başarı kazanmak ve kaybetmek değil spor bence. Başta gösterdikleri sevgi ve de güven için minnettarlığımı sunmak istiyorum.
Açıkçası burada belki de çok oldum, 7 seneyi doldurdum ama ilk defa buradaymış gibi o heyecanı yaşıyorum. Sonuç itibariyle de yeni koşulacak kulvarlar var, yeni hedefler var, hayaller var. Bunu da bir an önce hep beraber başarmak için hep beraber sabırsızlanıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum tekrar buraya geldiğiniz için. Yine tekrar tüm camiamıza, başkanımıza ve yönetimimize de teşekkür, taraftarımızla beraber teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Sayın Ufuk Sarıca'ya teşekkür ediyorum.